Mayura neden telefonunu kapatmış ki? Neden hala gelmiyor? Ya Mayura beni Aşvarya'ya sarılırken gördüyse? Ya yanlış anladıysa? Mayura'yı bulup ona her şeyi açıklamam gerekiyor.
Bu uzaklaştırma kararı. Artık Mayura'dan en az 150 metre uzakta durmak zorundasın. Yoksa hapse girersin.
Evet, o benim karım ama sadece kağıt üstünde. Aramızda hiçbir şey olmadı Mayura. İnan bana, o evlilik mecburiyetten başka bir şey değildi.
Minti, Minti ne oldu? İyi misin kızım? Ha?
Minti, ne oldu sana?
Kızım, kızım ne oldu? Ne oldu?
Bir şey söyle kızım. İyi misin?
Ne oldu söylesene.
Ha?
Gel otur, gel.
Minti gel.
Gel, geç otur.
Gel.
Geç otur.
Minti çok merak ettim seni. Kızım bir şey söyle.
Ne oldu? Ne oldu sana?
Ne oldu canım? Ne oldu Minti? Söyle canım, ne oldu? İyi misin?
Yüzünü sil, yüzünü sil.
Hiçbiriniz bana nerede olduğumu sormadınız. Neden sabah gelmedim diye bana kızmıyorsunuz bile. Benim için endişe duyarak etrafımda dönüp duruyorsunuz. Ama ben dünyanın en kötü kızıyım.
Hayır kızım, öyle şeyler düşünme sakın, tamam mı? Benim kızım hiç kötü biri değil, çok iyi biri. Hatta o dünyanın en iyi evladı.
Sence Doktor Nil bana uygun biri mi?
O bence seni her zaman mutlu edecek biri. Son kararı sen vereceksin. Kimse sana baskı yapmıyor. Hı?
Hepiniz benim için doğru şey yapıyorsunuz. Neden bilmiyorum ama bir şekilde bu evlilikten şüphe duyuyorum. Ne yapmam gerek?
Biliyorum kızım. Nil'le aranız çok da iyi sayılmaz. Onu sadece iyi bir arkadaş olarak görüyorsun. Ama hayat çok uzun kızım. Çok uzun. Böyle ilişkiler, delicesine sevmek, aşık olmak, bunlar zamanla biter. Ama dostluk öyle bir şeydir ki hep güçlü kalır. Arkadaşlık tüm ilişkilerin bağını sağlamlaştırır. Arkadaşlıkları asla küçümsememek gerekir kızım. Arkadaşlıkla başlayan ilişkiler daha az romantik olabilir. Ama çok daha güçlüdür. Bunu unutma. Sen iyi bir düşün.
Ah Minti, neden böyle üzgünsün kızım? Hadi bir gülümse bakayım. Tamam bak, Nil bana otelde bir seminer olduğunu söyledi. Oraya gidersen belki iyi gelir sana.
Anne, benim biraz başım ağrıyor da. Bana bir çay getirebilir misin?
Tabii ki kızım, tabii ki çay getiririm sana.
Lütfen benimle saat 1'de mabedde buluş. Düşündüğün gibi değil. Sana gerçeği anlatmak istiyorum.
Minti! Ne oldu kızım?
Bir şey yok baba. Çocuklar evin önünde top oynuyorlar da bütün toplar evin içine giriyor. Gel baba, gel.
Benimle görüşmek için gelmiştin. Ama karşıma çıkmadan gittin. Neden Mayura?
O sırada sen başkasıyla meşgul olduğun için.
Mayura, eğer biraz daha bekleseydin, benim hakkımdaki, sahte karım hakkındaki gerçeği öğrenebilirdin.
Gerçeği kendi gözlerimle gördüm zaten Omkar. Buraya bir şey söylemek için geldim. Lütfen yalanlarını bana gerçekmiş gibi göstermeye kalkma artık. Bundan sonra beni aramaya da çalışma, olur mu? Benimle görüşmeye de çalışma. Aramızda her ne olduysa bitti artık.
Ne oldu sana Mayura? Söyle.
Bizim aramızda hiçbir şey yok.
Ama hissettiklerim var. Aynısını sen de hissettin. Eğer böyle bir şey hissedebiliyorsan, bu ilişki biter mi Mayura, ha? Ne sanıyorsun yani? Öylece ayrılıp bu hisleri unutacak mısın? Kalbin unutacak mı? Ruhun beni unutacak mı Mayura?
Bırak beni Omkar. Gönülle ruh ilişkisi güven üzerine kurulur. Sana zaten çok az güveniyordum ama sen bunu da kırdın.
Bana güvenden bahsediyorsun. Ama yalan söylüyorsun. Gözlerimin içine bak ve sana yaklaştığım zaman hiçbir şey hissetmediğini söyle. Hiçbir şey hissetmiyorum de.
Hiçbir şey hissetmiyorum.
Sana bu şekilde baktığımda hala bir şey hissetmiyor musun?
Hayır, fark etmiyor.
Sana dokunduğumda bile mi?
Daha kaç kere söyleyeceğim, hissetmiyorum, hissetmiyorum, hissetmiyorum.
İstediğin kadar bağırabilirsin. Yine de gerçek değişmez Mayura. Aslında ne hissettiğin gözlerinden okunuyor. Ve gözler asla yalan söylemez. Ama yine de benden uzaklaşmak istiyorsun. Uzaklaş. Eğer bu bağın sana bir şey hissettirmediğini düşünüyorsan gidebilirsin. Eğer aramızda gerçekten hiçbir bağ olmadığını düşünüyorsan git Mayura. Git buradan hadi. Çek git. Mayura, benim Aşvarya ile evliliğim bir yalan. O bir tezgah, büyük bir oyundan ibaret. Onunla hiçbir bağım yok. İkimizi ayırmak için bana yaklaşıyormuş gibi yaptı. Ne ben onu seviyorum, ne de o beni. Yoksa bütün bunları sana neden söyleyeyim ki? Bana güvenmelisin Mayura. Yalan söylemiyorum.
Peki o ne Omkar?
Bu kız hiçbir zaman düzelmeyecek.
Seni seviyorum kocacığım.
Mayura! Mayura beni dinle. Mayura!
Hiçbir şey dinlemek istemiyorum. Benden uzak dur Omkar, lütfen. Evli olmana rağmen, onun gibi sevgi dolu bir eşe sahip olmana rağmen hala bana bunu yapıyorsun. Neden? Önce benim duygularımla oynadın, şimdi karına böyle ihanet ediyorsun. Kendinden utanmalısın.
Gitmene asla izin vermeyeceğim. Beni iyi dinle.
Mayura, iyi misin?
Benden uzak dur. Beni takip etmeye kalkma sakın.
Mayura? Burada ne yapıyorsun?
Nil.
Ha tamam. Seminer için mi gelmiştin yoksa? Ama burası... O neden? Şimdi seni...
Nil, hayır. Lütfen. Lütfen beni buradan uzaklaştır.
Belki Mayura'dır. Mayura!
Bugün kavga etmeyeceğiz. Gevezelik de. Hiçbir şey olmayacak. Sıfır. Buraya sana bir hediye vermeye geldim. Fakat bu hediye benden değil, Mayura'dan sana geliyor. Mayura'nın isteği için onu sana getirdim. Bu Mayura ile benim düğün davetiyemiz. Mayura benimle evlenmeye karar verdi. Hatta bu hafta düğünümüz var. O yüzden lütfen düğünümüze sakın gelmeyin. Farkındayım. Düğünümüze gelmeyi çok istersin sen. Ama merak etme. Sosyal medyaya bol bol fotoğraf yükleyeceğim. Oturduğun yerden beğenirsin artık. Hikayenizin sonu geldi yani. Omkar ve Mayura bitti. Şimdi yeni bir hikaye başlıyor artık. Bir aşk hikayesi. Mayura ve Neil'ın aşkı.
Bir zamanlar inadım yüzünden elime bir çizgi çizmiştim. Daha sonra elimdeki çizgiyi daha da derinleştirdim. Bütün eski çizgilerin üstüne yeni bir çizgi çekeceğim. Ve o çizgi benim gururumu değil, Mayura'ya olan aşkımı temsil edecek. Yemin ediyorum Tanrım, bu sefer Mayura'nın sevgisini kazanmaya, onu ikna etmeye çalışacağım ve artık yanlış davranmayacağım. Bu sefer bana rehberlik etmesi için kalbimin karanlığını değil, Mayura'nın sevgisini kullanacağım ve eğer biri bana engel olmaya çalışırsa bir şekilde kendime yeni bir yol yapacağım. Kendi yöntemimle. Bu sefer yanlış davranmayacağım ama biri bana kötülük yaparsa ben de aynı şekilde karşılık vereceğim. Kimsenin hayatıyla oynamayacağım ama aşkımın benden gitmesine asla izin vermeyeceğim. Her şeyi hatırlayıp beni affedene kadar ya da cezalandırana kadar onun başkasıyla olmasına asla izin vermeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.